Alalım abi senin görüşlerini.
Bak ben hiç çalışmıyorum. Aldığım telefona bak yani.
İşsizsin abi.
İşsizlik maaşı veriyor Almanya.
Almanya'dan mı geldin?
Evet.
Ne kadar alıyorsun abi işsizlik maaşı bu arada?
450 euro.
Yetiyor mu abi geçim orada? 450 euro yetiyor mu size geçinmenize?
Kirayı da ödüyorlar ve yetiyor. Yani kişi başına 450 euro.
Kirayı da ödüyor.
Bana, aileme, herkese.
Herkese.
Hiç çalışmadan 2000 euro veriyorlar.
Çalışmadan telefonu nasıl aldınız abi?
Bu telefon 1000 euro. İki maaşımla arabiliyorum. Yani biriktiriyorum kenara.
Devletin verdiği parayla.
Evet, hiç çalışmadan.
Şimdi biz oradan gelen vatandaşlarla konuşuyoruz. İzlediğinizi söylediniz zaten bizi. Denk geliyorsunuzdur. Avrupa bizi kıskanıyor, Almanya bizi kıskanıyor diyen birçok vatandaşla biz karşılaşıyoruz gurbetçilerle. Bunu neye bağlıyorsunuz abi?
Aynen.
Bizi kıskanıyor mu Almanya?
Bence kıskanmıyor. Onlar sadece sizin oraya gelmenizi istemiyor.
O yüzden mi?
Aynen. Çünkü orada çok insan gelirse o zaman devlet batar zannediyor. O zaman bizim rahatımız bozulur.
Rahatları bozuluyor gene.
Şimdi 1 milyon Suriyeli geldi oraya. <clears throat> Ev bulma sıkıntısı zor artık yani. Yani ev bulamıyoruz. Kiralık ev yok. Devlet diyor ki sen bul evi, ben senin için ödem kirayı ama ev yok yani. Belki 1 milyon insan kadar evsiz yani. Ama o şeyden dolayı değil, fakirlikten değil. İnşaat yapılmıyor Almanya'da sadece. Evet.
Biz de betona gömüyoruz. Bizim de her yerimiz inşaat.
İşte bura tam tersi. Ora şey yapmıyor yani, halkına dağıtıyor parayı. Merkel'i görüyorsun yani. İstese en kral saraylarda yaşar ama yaşadığı yer apartmanda yaşıyor.
Geçen gün ben burada bir abiyle karşılaştım. Yine o da Almanya'dan gelmişti. Pandemide yardımcı olmadı dediler. Yani bunun aslı astarı nedir? Pandemi dolayısıyla yardımcı olunuyor mu peki insanlara?
Yalan yani. Geçen seneki kazandığın maaşın %70'ini veriyor Almanya.
%70'ini veriyor.
Ve dükkan hala çalışıyor. Mesela hem dükkan çalışıyor hem de geçen senenin %70'ini. Daha karlı çıkıyor pandemiden dolayı. Mesela döner dükkanı var. İçeride yemek yasak aynı bura gibi. Sadece dışarı paket servis ve artı geçen senenin kazandığının %70'ini.
%70'ini gene veriyor yani.
Yani daha karlı çıkıyor geçen seneden.
Daha
Yani ben bile çalışmadığım halde Mercedes'e biniyorum. Getirdim arabayla geldim buraya. Ya, Mercedes 1000 euro. 2009 model Mercedes aldım 1000 euro.
Nerelisin? Nerelisin?
Stuttgart'tan bak.
Şimdi kıskandık.
Çalışmıyorum bak Mercedes'e biniyorum.
Şimdi Almanları kıskandık ama vallahi.
Devlet veriyor.
Şimdi kıskandık bak Almanları.
Hediye hediye.
Dünya bizi kıskanıyor.
Ha, bu araba 1000 euro Almanya'da.
Anladın mı? Neden kıskanıyor? Biz bu kadar rezil vatandaş görmedik. Her çileye katlanıyor. Biz bunları kıskanıyor. Bizim vatandaşlar böyle değil diyorlar.
Kıskanıyorsa gelsinler buraya.
İşte yok. Niye gelsin?
Bak geçen sene 7 kişilik aile atıldı burada, biliyorsun değil mi?
Hayır, biz yaşıyoruz bu yaşamı. O geldi. O bizim
Rezilliği kimse çekmez diyor.
Hani 7 kişilik aile atıldı.
yoksulluğumuzu kıskanıyor.
atıldı gördüm. Evet.
Yani Erdoğan'a hakaret ettiler. Ben de Erdoğan'ı savundum diye.
Öyle söylüyor ama aslında öyle değil o durum.
Öyle değil. Yalan söylüyor.
Size bir şey diyeyim. Bu suç Erdoğan'da değil.
Eskiden de böyleydi değil mi?
660 milletvekilinin bu vatandaşıma bağlı boynuna. Bir kişi Erdoğan nedir ya, hepimiz çekiliyor desek. Erdoğan bunu yürütebilir mi? Ama o ranttan ben faydalanıyorsam Erdoğan kalsın derim.
Halk da düzelmesi lazım hani.
Bu sorun senin benim işim değil. Sorun Ankara'nın işi. Sorun Ankara'nın işi. 600 tane, 660 tane milletvekili oldu. 25 bin liradan maaş alıyorlar. Ve vatandaşa acından ölüyor. Başka ülkeden gelenlerin eşleri bankaların gidip kuyruğa duruyor. Maaş alıyor. Bizim kadınlarımız pazarda çocuğuna bir süt alayım diye pazarcılık yapıyor.
Niye bu haldeyiz peki efendim? Siz milletvekillerine mi bağlıyorsunuz bu durumu? Anlamadım ben.
Bu durumu
Kıskandık ama seni bak.
Ya
Türkiye'de bu durumu
Yani bu durumu şimdi kıskandık.
çalışmıyorum.
Bunu gördük, kıskandık yani.
bugün yarının bir günün işi değil.
Merkel hediye ediyor ya, hediye ediyor.
Vallahi kıskandık şimdi Almanya'yı.
Bazı bir şeylerin nedenini bulup kökten halletmemiz gerekiyor.
1000 dolar, 1000 dolar Mercedes. Burada lira aynısı.
Kökten halletmezsek sokakta konuşmakla, orada burada konuşmakla bunu halledemeyiz. Bizim gençlerimiz yurt dışına şeyimiz,
Çok kaçmak istiyorlar.
yaşantımızı düzeltecek gençlerimiz yurt dışına kaçıyor. Buradaki ekmek bulamayan gençlerimiz de çocuğuyla kendini vuruyor.
Evet.
Çocuğuna ekmek götüremiyor. Suriyeliler bankadan para çekiyor. Bizim kadınlarımız gidiyor pazarda pazarcılık yapıyor, pazarın döküntülerini topluyor.
Niçin? Orada devlet halkına yardım ediyor. Devlet veriyor.
Bunun için ben şunu diyorum Türk kadınlarına. Eğer Türk kadını çocuğunu Türk delikanlısı yetiştirmezse,
Böyle koyunlar olmasa, işte hiç kimse rahat yaşayamaz yani.
Ya halk da dürüst değil abi.
bunun için birinin
Halk da dürüst değil. Halk da
başörtüsü için ağlanırken diğer kadınlar öldürülüyor.
dürüst değil. Hep birbirine çarpmak istiyor.
Niye öldürülüyor? Bunun hakkını arayak demiyorlar.
Psikolojik her an birbirine vuracak, dövecekler yani.
Erkek çocuklarımıza dini yönden gönderiyoruz, tecavüz ediliyor.
Evet, hemen yumruklar. Almanya'da öyle bir şey yok yani.
Medeni insan konuşur.
Namus cinayeti yok, kadın cinayeti çok az.
Ama bunu bir tane vatandaş olarak dile getirmiyoruz. Benim çocuğumun ne günahı var da gitti başını o işe aldı.
Buranın trafiklerinden çok şok oldum yani.
9 yaşında kızına evleneceğim diyor, 6 yaşında kızı götürüyorlar, tecavüz ediyorlar.
Trafik öyle çok haksız yani. Gidiyor, yol vermiyorlar. Öyle neden yani bir yol ver geçeyim yani.
Vatandaşlar bunlar benim değil. Bunlar seçeceğimiz milletvekilinin nabalı günahı bu vatandaşların boynuna. Gidiyor karısına, adamın işi yok ya atılmış. Ekmek götürecek kadın, ya adam ekmek getirmedin mi diyor. Adam kalkıyor çocuğuyla karısına bağırıyor. Yani bana ekmek verdiler de size getirmedim mi diyor. Haklı. Çalışıp kazanacak, haklısın. Sen diyeceksin ki bak bak buyurun gelin. Sen diyeceksin ki bana Ben acım diyorum. Abla bulaşık yıkar mısın? Ben kaçarsam sen haklısın. Ben diyorum ki acım diyorum. Sen iş sahibisin, bana iş ver diyorum. Diyorsun ki yerleri sileceğim, tuvaleti yıkayacağım. Ben kaçarsam sen haklısın. Ama bunlar dahi yok da bazı kısımlara bunlar yol açılmış. Onlar gidip orada buluyorsa ben bulamam kardeşim. Bulamam ya, ben diyorum ki tuvalet sileceğim. Evet, üstüm kıyafetim bu. Ama bu yarın ben ekmek alamıyorum, tuvalet sileceğim.
Gündelikler şeylere değiniyor.
Bunun için
Bak orada fakirlere 450 euro veriyor Almanya.
inanın ben Erdoğan'a suç bulmuyorum ya.
Kişi başına, aile başına değil.
Burada da IBAN istiyor.
İnanın Allah şahittir yukarıda, ben
Bize diyor 10 lira ver de diyor. Suriyelilere verelim diyor.
Yok, orada otomatik gönderiyor.
Erdoğan'a suç bulmuyorum.
Bak çok çok.
Ben parayı deveyle götürenlere suç buluyorum.
Burada da 10 lira istiyor.
Akşamından çarığıyla girip sabahına bir imzayla milyarder olanlara suç buluyorum.
Gerçekten aç memleket yani.
Başarı.
Almanya'da evsizlikten dolayı ya da kirayı ödeyemiyorlarsa mesela bir büyük şehirlerde kira gerçekten pahalı. 1200 dolar yani, euro yani. Ama 3 odası evi var, evini paylaşıyor yani. Mesela burada yapmıyorlar.
O da kiralıyor.
Burada fakiriz diyorlar. Kirayı ödeyemiyoruz. O zaman niye paylaşmıyor? Buranın örf adetine herhalde olmuyor.
Tabii kültürümüz farklı bizim biraz daha.
Aynen. Orada adam yatak odasını yabancıya sokuyor. Yani mesela yatak odamı diyor aylık 400 dolara, euroya kiralıyor. Onu öbür odasında kiralıyor. Yani Almanlar öyle. Çünkü ev kıtlığı var orada. Tek sorun o ev yani.
Ya bir arkadaş siz mikrofonu uzattığınızda herhangi biri diyor ki cebinde kaç liralık telefon var diyor.
Yoksa
Şurada herkes telefonunu taksitle almadı mı?
bu ucuz telefon yani. Almanya'da 100 euro bu yani.
Peşin tipe şu telefon 4000 lira, 5000 lira, 5000 lira verip de telefonu peşin alan var mı arkadaşlar?
En fazla.
Bir söyleyin ya. Herkes taksitle almıyor mu bunu ya? Bu lüks mü ya? Nedir bu ya? Bak adam Almanya'dan gelmiş cebinde Mercedes'in.
Lüks değil ki yani. Bu lüks bu.
Bu lüks yani.
Note 20 Pro.
Bu nedir ya? 3000 lira, 2000 lira telefon.
Sag, meine Kinder haben Telefon und ich habe Telefon.
Adamın cebinde
Jeder von uns.
Bırak.
Mercedes'im var diyor. Lüks budur yani. Bu, herkes şunu taksitle aldı bak. Şu telefonu herkes taksitle aldı. Aylık 100 lira, 200 lira, 50 lira neyse.
Bu lüks telefon değil yani.
Bu lüks müdür ya?
Hayır, ihtiyaç
İnsanın doğal ihtiyacı evde şimdi bir buzdolabı gibi, televizyon gibi, elektrik süpürgesi gibi, çamaşır makinesi gibi.
haberleşmek için yani.
Bazı vatandaşlarımız geride kaldığı için maalesef.
Bu lüks değil artık yani ya. Bununla lüksü ölçüyorlar. Bu lüks değil ya, bu nedir ki yani? Bu lüks olan şey cebinde taşımıyor, atıyorsun, kırılıyorsun birden, değiştiriyorsun. Yani bu ilginç bir şey yani. Bir de bunu size hemen mikrofonu uzattığında cebinde kaç lira telefon var göster göster. Bu lüks müdür ya, nedir yani? Bu ne yani? Buna
Gir Almanya'ya öyle sahibinden koyma. Almanya eBay sayfasına 2005'ten aşağı modele hediye ediyorlar. Çöpe çöpe. Buradaki araba 100 bin lira araba orada çöplük yani. Gerçi abartmıyorum yani. Yani istersen 50 dolar şey atabilirsin harçlık yani. Adam yazmış zum Verschenken for gift yani. Yani hediyelik.
burada asgari ücretli
Benim bile Almanya'da arabam var, götüren diyorum alsın yani. Renault Clio 2001 model.
çöpe atmak için para vereceksin değil mi orada yani?
Aynen.
Bir de vergisi
Otopark parası veriyorum ama kimse almıyor. Alın diyorum hediye. Sadece şeyi geçmiş. Muayenesi geçmiş yani. Önemli değil yani. Araba tıkır tıkır.
Ya yine bir daha söylüyorum. Bu dünyanın her tarafında olduğu gibi bizim ülkemizde de asgari ücretli ve emeklinin dize getiremeyeceği iktidarlar, hükümetler yoktur. Yeter ki birlik olsun. İki dönemden fazla isterse şaha kaldırsın, isterse uçursun oy vermemesi lazım. Dediğim gibi ya sana zaten yılbaşında zaten ya kim gelirse gelsin ya 20 lira az veri ya 20 lira eksik veri ya fazla veri ya. Bunu sana mecbur verecek yani, vermeyecek diye bir şey yok. Değiştir ki rekabet olsun ya. 15-20 milyon asgari ücret ve emekli var. İstediğin iktidarı dize getirirsin. Sana yalvarı. Sen ona yalvarıyorsun. Bir ayda bana ne verecek diye akşam haberlerde gözün televizyonda. Bana ne vereceksin diye. Acaba bana 50 lira fazla mı? Kim gelse verecek zaten sana bunu ya. Ya bu <laughs> yazık yani bu.
Bir de Almanya'da şey var, tam ifade özgürlüğü var. Herkese istediğini söyle, hiç hapse girmiyor yani. Fikir, evet. Hepsi serbest.
Ama burada dikkat et bence.
FETÖ serbest, PKK serbest, IŞİD yani IŞİD bile o diyebilirsin ben onları seviyorum ama şey yapamazsın, destek yapamazsın yani, eyleme katılamazsın.
O kadar mı ya?
Ama fikrinden ben bu grubu, örgütü seviyorum ama bu suç değil. Ama maddi destek yaparsan o Almanya'nın terör saydığı gruba normal hapse girersin öyle. Ama burada öyle değil yani. Burada bir ters bir şey <laughs> söyle yaka paça götürüyorlar.
Konuşurken bence dikkat et abi. <laughs>
Ben kimsenin örgütünde değilim yani. Ne IŞİD ne FETÖ ne şey, ben karışmıyorum ama yani sadece söyledim yani.
Ama eleştirirken bile oluyor burada bizim röportajımızdan dolayı birçok kişi tutuklandı, duymuşsundur.
Orada sen istersen Merkel'i eleştir yani, en ağır <laughs> hakaretleri söyle, domuzdu bilmem ne de hiçbir şey yapmaz. Polisin yanında bile söyle bana ne der. Yeter ki Merkel duymasın der yani. Duysa bile güler geçer yani. Ya öyle
Peki abi eklemek istediğin başka bir şey var mı?
bilmiyorum, sorun var mı yani?
Peki yok, zaten konuştuk genel olarak şeyleri.
Aynen yani Almancılar ben öyle şey değilim, yandaş değilim yani.
Bizim de gitmemiz lazım.
Ben bir kere oy kullanmıştım, pişman oldum yani.
Verdiniz mi AK Parti'ye oy?
Evet. Ama Türk vatandaşlığından çıktım yani. Şimdi Alman vatandaşıyım sadece.
Çıktınız mı şu an?
Şimdi oy kullanamıyorum artık.
Bir imkanınız olsa geri döner misiniz Türkiye'ye? Orada yaşamayı mı tercih edersiniz?
Ya zengin olsam bile gelmem. Çünkü şey güvenlik yok yani. Çok olay oluyor. Suç oranı fazla. Can güvenliği aynen. Zengin olsaydım Dubai'ye yerleşirdim yani. En güvenli yer orası yani şu an. Cinayet oranı çok az yani. Bir de Suriyeliler hakkında çok eleştiri yapıyor bizim Türk halkı. Onu anlamıyorum neden yani.
Türk vatandaşına yardımcı olmuyor. Aslında eleştirilen nokta burası.
Ama halbuki bizim Alman devleti yardım ediyormuş duyduğuma göre buradaki Suriyelilere de yani. Parayı o gönderiyor. Yani ve 40 milyar doların Suriyelilere yardım ettiğine ben inanmıyorum. Çok büyük para. Yani 40 milyar yardım etse var ya, herkese bir daire alması lazım Erdoğan. 40 milyar ne demek? Yani milyonla karıştırıyorsun belki yani. Yani 40 milyar herkese bir daire alabilir. Her Suriyeli bir daire.
Kardeşim bir genç olarak seninle konuşalım. Gündeminde ne var?
Valla gündemimizde bir genç olarak yani öğrenciyim ben şu anda, aynı zamanda sporcuyum. Yani spordan ziyade kendimizi geçindirmeye çalışıyoruz. Yani şimdi nasıl desem ben size. Şimdi bütün insanların durumu aynı aynı.
Ya öğrencisin ama geçimi düşünüyorsun.
Elbette çünkü Türkiye'de yaşamak zor yani başka bir çaremiz yok. Benim şimdi eğitim yönünde hiçbir beklentim yok Türkiye Cumhuriyeti'nden. Tabii ki de. Yani bunda yetkililere söylüyorum. Benim Türkiye'de hiçbir beklentim yok. Eğitim yönünden olsun, sağlık yönünden olsun, başka bir yönden olsun. Yani hiçbir beklentim yok çünkü bütün genç arkadaşlar gibi ben de imkanım olsa kendimi Avrupa'ya atmak isterim yani. Elbette ki böyle düşünüyorum yani. Hani bir de aha,
Ya ben senin gibi gençleri gördüğüm zaman gerçekten üzülüyorum. Çünkü bir genç demek gelecek demek. Ya neden gençlik bu hale geldi?
elbette elbette. Gençlik niye bu hale geldi? Bizim 20 yıldır yönetemeyen iktidar yüzünden bu hale geldi. Yani şimdi onları eleştirmek yani doğru mudur? Yani halk olarak doğrudur ama onlara göre yanlıştır onlara göre. Hani mesela ben sizi eleştirdiğim zaman direkt gel buraya. Mesela şu polisler beni gördüğü zaman onları eleştirmeme izin vermiyorlar. Ki bu halk hepsi böyle düşünüyor. Sadece gençler olarak bu böyle düşünmüyorlar.
Yani halk kendi arasında konuşuyor yani bunlar, doğru mu?
Elbette tabii ki de yani ilk seçimde ben şunu söylüyorum yani kesin eminim iktidar düşecek. Bunları söylüyorum çünkü bir korkumuz kalmadı artık. Nasıl diyeyim size?
Kaybedecek.
Yani kaybedecek bir şeyimiz kalmadı. Bir ailemiz var onda artık nasıl diyeyim ben size? Geçinemiyorlar çünkü açlık sıkıntısı var, yokluk var. 2300 liraya maaşla kimse geçinemez. Bir milletvekili gelsin asgari ücretle geçinsin. Ben kafamı kesmeye razıyım. Gerçekten şunu söylüyorum. Yani milletvekilinin maaşı 25 bin liraysa neden bir halk 2300 lira 2500 liraya tabi olsun? Tamam 2500 liraya tabi olmak isteriz ama ben çocukluğuma geri dönmek istiyorum. Yani 2500 lirayla biz 9 kardeşiz. Babam bizi çok iyi ya çok iyi olmasa da gene geçimimizi sağlayabiliyorduk. Şu anda kimse geçinemiyor. Yani şu halka gördüğüm zaman gerçekten içim yanıyor. Bir Avrupa ülkelerine bakıyorum, arkadaşlarımız orada. Yani bir sporcu olduğum halde milli takım kampına giden insanlarımız orada, arkadaşlarımız orada gidip görüyorlar. Yani gerçekten şunu soruyorum yani Türkiye yani onlar bizi kıskanıyor mu? Gülüyorlar bana. Manyak mısın diyorlar bana. Türkiye bizi niye yani onlara niye kıskansın diyorlar. Şimdi basını öyle bir ele almışlar ki hiç kimse konuşmaya yani cesaret edemiyor daha doğrusu. Yani kim konuşursa direkt gel buraya sen FETÖ'cüsün, sen PKK'lısın, terör örgütleri mensubusun. Yani ben bunu konuşuyorsam bir partiye üye değilim, bir sendikaya üye değilim, bir FETÖ'ye falan üye değilim. Öğrenciyim. Aynı zamanda vatandaşım. Gelsin tutuklasın yani beni. Gerçekten onlara eleştirmemize izin vermiyorlar yani. Çünkü sen iktidarsan eleştiriye açık olman gerekiyor. Yani bu ülkenin cumhurbaşkanıysan eleştiriye açık olacaksın. Söylenenlere kulak asmayacaksın. Yani biraz da halkı düşüneceksin. Yani sarayın aylık harcamaları kat trilyonlar bu halka yani görmüyorlar mı? Elbette ki görüyorlar ama bilmiyorum amaçları nedir? Şimdi dün yani bu sabah gördüm Kuzey Kıbrıs'a 800 milyonluk TL'lik yardım verecek, yardım veriyorlar.
Türkiye'ye yardım yaptık.
Başka ülkeye yardım veriyorlar. Yok şuraya maske dağıttık, buraya maske dağıttık ama kendi halkına geldiği zaman 5 tane maskeyi tedarik edemeyen bir yönetim sistemi var. Biz buna karşıyız. Yani düşmesini istemiyoruz. Kalsın hatta. Gerçekten kalsın. Bir 50 yıl daha kalsın ama bu insanlar insan gibi yaşasın. Kimse onurunu paraya satmasın diyorum. Çok teşekkür ederim.